Geldim Nazlı. Alacağım seni.
Gizem Hanım. Ee, bundan sonra sizinle profesyonel bir ilişki kuracağımdan emin olabilirsiniz.
Başka türlü bir ilişkimiz mi vardı ki?
Yok, e, ben dün geceden sonra...
Dün geceyi yok sayıyorum. Hiç merak etmeyin.
Ozan! Sürpriz tatlım! Ben geldim. Hmm. Merhaba Ozan. Ee, merhaba.
Merhaba.
İster misin tatlım? Siz alır mıydınız? Vallahi biz Ozancığımla kolejden beri çok yakın arkadaşız. Hatta bayağı yakın arkadaşız. Hatta ve hatta arkadaştan da öteyiz diyebilirim değil mi tatlım?
Tatlım kadar taş düşsün senin başına.
O yüzden de artık ben Ozancığımın ortaklarını göreyim, bir tanıyayım dedim. Bence iyi de ettik. Çikolatamızı aldık ve hayırlı olsuna geldik. Fakat şöyle bir durum var. Ee, benim kafamı karıştıran şey şu. Biz yıllardır aynı cemiyet hayatında iş yapmışız. Fakat birbirimizin adını dahi bilmiyoruz. Yani ben daha önce sizin adınızı hiç duymadım. Bence bu çok ilginç. Sahi siz daha önce neler yapıyordunuz?
Magazine malzeme vermediğimden tanımıyor olabilirsiniz.
<laughs> Ay! <laughs> Bir dakika. Siz ufaktan bana böyle dokunduruyorsunuz ama ben onu anladım. Yani şimdi şöyle bir şey, ilgi odağı almak benim suçum değil, elimde olan bir şey değil. Ozancığım da bunu çok iyi bilir. Yani insanlar beni çekmeyi seviyorlar. Ben de izin veriyorum. Sonuçta onlara da çok üzülüyorum. Bu onların işi yani. İzin veriyorum, çekiyorlar.
Yo estağfurullah. Herkesin bir meşrebi var tabii.
Meşrep? Ee, tarzı, stili, eğilimi.
Hı.
<laughs> Vallahi Oxford'da olup da bu şekilde konuşmak o da bir başarı tabii. Yani
<laughs> Biz Oxford'da hep öyleyiz canım.
hep böylelermiş. Benim de aslında kuzenim e, Oxford'da okumuştu. Hani dekanınızın adını söylerseniz belki oradan bir şey ettirebiliriz yani.
Hmm, tabii. Bir düşüneyim. Ee, Vallahi dilimin ucunda ama. Allah Allah. Çok yoğunuz da bu ara değil mi Ozan Bey, Arzu Hanım? O yüzden kafa kalmıyor tabii. Ay hatırladım. Amartya Sen. Canım hocam. Çok severim, çok sayarım kendisini. Nobel ödüllü.
Tabii e, hocalarımız sevilir, sayılır.
Yalnız şimdiki iki gece para vereceğim. Çünkü en kısa zamanda Nazlı'mı alıp geri dönüvereceğim köye. Anlaştık?
Anlaştık.
Sağ olasın. Dur bakayım. Heh. Al bakayım. Yukarıdaydı değil mi o da? Ha bu arada. Ek, Eki, Ekinsoy Holding varmış. Biliyor musun sen? Onun adresini şey yapabilir miyiz bana?
Yaparız yaparız da bir elli lira çalışır.
Elli çok. kırk beş veririm.
Ayıpsın kardeşim.
Eyvallah.
Ya Oziş, bir şey diyeceğim. Ben seni çok özledim. Biz ne zaman yemeğe gidiyoruz?
Ben yoğunum biraz Sema.
O zaman şey yapalım. Ee, bizim <laughs> kimsenin bilmediği özel bir yerimiz var da. Ee, ben o özel yerimizden cuma gününe ya da hafta sonuna bir rezervasyon yaptırayım mı tatlım? Şey yaparız. Baş başa.
Benim bir programa bakmam lazım.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Siz Oziş'imi çok yoruyorsunuz bence. Şöyle yapalım. Ben Ozancığım için sizden bir izin alayım. Olur mu? Ee, yani bana bir ayrıcalık yaparsınız artık, değil mi?
Olmaz mı? Tabii tabii. Ayarlarız bir şeyler.
Süper, tamam. Ozancığım bak Gizem Hanım da izin verdi. O zaman biz artık <laughs> birlikte hasret gideririz.
Semacığım tamam.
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 Aa gir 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 gir.
Merhaba gençler.
Kambersiz düğün olur mu?
Hadi bismillah. Açıverecek misin şunu?
Gel kardeşim gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam buyur.
Ozan'a bakmıştım ben.
Kim arıyordu?
Recep, Yoncaköy'den.
Ozan Bey yok kardeşim hadi.
Onun dükkanı değil mi buraya?
Ya tamam yok işte.
Nerede bulurum?
Telefon aç istersen.
Telefonu yok ki bende ya. Sizde var mı? Ara sen, ben konuşurum iki dakika.
Çocuklar, diyorum ki partileyelim.
Ne sebeple anne ya? Ne partisi şimdi?
Aa, Ozan, Gizem Hanım'a hoş geldin partisi evladım. Hani sen de yaparsak ne güzel olur diyordun ya.
Ee, yok yok, hiç lüzumu yok gerçekten.
Aa, aa olmaz, olmaz. Ben size olan minnettarlığımı bütün cemiyete sunmak, anlatmak, haykırmak istiyorum. Değil mi Arzu Hanım? Haksız mıyım? Ne güzel olur değil mi?
Tabii tabii yani benim de aklımda benzer bir organizasyon vardı zaten. Neden olmasın?
Hmm. Arzu Hanımcığım.
Ay yalnız Ali'ciğim bence bu süper bir fikir. Yani gerçekten harika. Ee, şey, ben de herhalde davetliyim <laughs> değil mi?
Ay bebitom, o da soru mu? Değil mi ama yani?
<laughs> Tabii tabii, tabii.
O zaman Sinemciğim, tatlım, hazırlıklar başlasın. Ozişim sen beni geçirirsin değil mi şekerim? Hadi.
Lütfen Ozan Bey, lütfen. Eksik kalmayın.
Gel, gel tatlım. Ozan, hayatım, tatlım, şekerim, canım.
Ya Sema, şu tatlımlı canımlı konuşmaları bırakalım mı artık?
Ne oluyor Ozan? Yani bunun Gizem Hanım'la bir ilgisi mi var?
Ne ilgisi var ya?
Ben o ilgileri çok iyi bilirim Ozan'cığım.
Semacığım, sevgilimmiş gibi davranmaktan vazgeçer misin artık?
Madem öyle diyorsun, partide görüşürüz aşkım.
Görüşürüz.
Yok kardeşim hadi. Ozan Bey falan yok hadi.
Posta mı koyuyorsun kardeş sen bana? He? Memleketin yok mu senin? İnsan değil misin sen?
Kardeşim iş misin, sipariş misin? Asker arkadaşım mı senin Ozan Bey ya? Al şunu ya, al.
İnsan gibi söylüyorsun sana. Ozan'ı görmem lazım diyorum. Niye dinlemiyorsun? Hayat memat meselesi. Hatta Ozan'ın hayatı tehlikede diyorum ya.
Ne yapacaksın ha? Elindeki sazınla mı kurtaracaksın?
Öyleyiz diye oyuncak mı edeceksiniz lan bizi? He? Bana bak. Ben ağzımı almaya geldim buraya. Ağzımı almadan, öyle götürmeden, ölseniz de, ölseniz de buradan şuraya gitmem. Ozan'ı anıyorum ben kardeşim. Dinlemiyor beni.
Nazlı mı dedi o?
Ozan da dedi.
Anıyorum diyorum Ozan'ı. Hayat memat meselesi. Hani beni Ozan'a götüreceydiniz siz?
Tatlım götüreceğiz, götüreceğiz de. Ee, sen önce şeyi söyle, şu Nazlı kim?
Ha, Nazlı benim evdeceğim bir tanem.
Ee, Nazlı senin seveceğin. Peki o zaman e, Nazlı'nın Ozan'la ne ilgisi var? Nazlı. Nazlı kim?
İşte acaba kim? Yani Nazlı olayı henüz bir muamma.
Sen bana yardım mı edeceksin? Beni sorguya mı çekeceksin he?
Aa, şekerim sen de yani tabii ki yardım etmeye çalışıyoruz burada ama önce bir derdini anlat da ona göre.
O, o, o kirli bebe var ya. Hem de Nazlı'mın abini kırdı. Onu kandırdı. Ona da bıraktı kaçtı. Yok seviyormuşmuş da. Yok. A, aşıkmış da. Oturdu verdi nikah masasına.
Ee, <laughs> yok artık.
Oha! Çüş!
Ciddi misin sen? Nikah masası diyorsun yani. Yani sen şimdi bunlar evlendi mi diyorsun?
He? E, evlendi. Evlendi de. Boşanma cebi de yollamış.
Ay ilahi Ozan. Ne hızlı çocuk.
Sinemciğim lütfen. Lütfen bak sinirleniyorum, asabım bozuluyor.
Tamam.
Bacım.
Hah.
E, kendimin kalbini kırdı bu.
Ne, ne, neyse şimdi sen onu bunu bırak. Senin planın ne? Sen bana onu anlat.
Çıkacağım ağzının karşısına. Her şeyi bir bir söyleyeceğim. Bu, bu ciğersizden bana hayır yok diyeceğim. Yol yakınken vazgeç. Hazır boşanma cebi de gelmiş. Kendini de beni de bakmayı ben Nazlım diyeceğim.
Kız saf bu saf.
Bacım, Nazlı mevzu bahis olduğu zaman hafif takılırım. O ayrı. Ama aptal değilim ha.
Sinemciğim sus Allah aşkına bak çocuğu bozuyorsun ha.
Tamam tamam tamam.
Ee, peki sen Nazlı'nın Ozan'ın yanında olduğunu nereden biliyorsun?
Nurcan ablam söyledi.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi ben sana bir adres vereceğim. <clears throat> Bak. Hafta sonu Ozan Ekinsoy'un evinde bir parti var. Saat sekizde orada olacaksın. Ben seni içeri sokacağım. Tamam?
Nazlı da gelecek mi?
Artık onu Ozan'a kendin sorarsın. Tamam?
Orcem.